Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teneffüs parka gideceğiz ve ışınlanarak giyineceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün teneffüs parka gidiyoruz. Çok güzel ve eğlenceli bir gün olacak bizim için.
Sihirli giyineceğiz.
Ama şimdi ondan önce ben kızları hazırlamak istiyorum. Burada kızların kıyafetlerini hazırladım.
Anne, benim siyasetliğim orada.
Tamam anneciğim. Şimdi mesela elime hangisi geçerse onu fırlatmış olacağım. Bakalım kiminki gelecek.
Ben sihirli giyiniyoruz.
Atıyorum. 1, 2, 3. Evet, Çağla'nın üstüymüş. Şimdi sırada acaba kiminki var? Atıyorum. Evet, Serra'nın altı giyindi. Şimdi sırada kim var acaba? Atıyorum. Evet, Ela da giyinmiş üstünü. Şimdi sırada kim var bakalım? Atıyorum. Evet, Serra da hazırlanmış. Şimdi sırada kim var? Gönderiyorum. Evet, Çağla tamamen hazır. Şimdi sırada kim var bakalım? Ne geliyor kime? Atıyorum. Evet, Ela da hazır. Şimdi ama bence bir sorun var arkadaşlar.
Neden?
Yani tamam giyindiler ama hala bir eksiklik var gibi.
Saç.
Evet, saçları çok kötü durumda. Hemen saçlarımızı yapıyoruz o zaman. Evet, şimdi kızlar hazır arkadaşlar. Şöyle bakalım mı saçlarımıza? Çağla önce sen dön bakalım bir. Aa, o kadar kaldırma canım. <laughs> Dön bakalım. Çağla'nın yeni kromili tokalarını taktık.
Arkadaşlar Sera'nın ayağı kanıyor. O yüzden Sera için geçmiş olsun yazarsanız.
Serra. Evet, Serra küçük bir kaza geçirdi.
Bak Sera kafanı döndür.
Ayağı kanıyor.
Kandı.
Evet, çok güzelsiniz. Hazırsanız teneffüs park için sizi şöyle alayım.
Anne ağrıyor.
Hadi bakalım. Yürüyün. Marş marş.
Ayağı acıyor.
Evet, hazırız. Hadi gidiyoruz.
Kapatayım.
Kapat kapıyı. Nereye gidiyorduk?
Teneffüs parka.
Hadi bakalım. Koşun. Hadi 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 hadi.
Sera'yı tatlı. Migasa falan. Vay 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 vay.
Sonuncu da girdi. Sağ baştan sayın, eksik var mı?
1, 2, 3, yok.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, biz teneffüs parka geldik. Ve şimdi size dolaştıracağız.
Evet, şöyle girişimiz bu şekilde. Ah, taş devri arabamız da var yine. Hadi bakalım.
Aynı masal parktaki gibi. Baba artık şunu deneyeceğim. Ela tutma beni.
<laughs>
Ya ben de düştüm.
Hadi hadi.
O zaman tutma beni.
Hadi tamamlayın hadi hadi hadi. Kim tamamlayacak bakalım. Yavaş. Hayır, hile var.
Tamam. Verdi sırayla. İlk önce ben.
Hadi bir daha.
Kimi?
Başladı.
<laughs> Açalım açalım açalım.
Hadi. Sıra bende.
Hadi Ela. Size verilen sürenin sonuna yaklaşıyorsunuz. Hadi. Ela dönmüyor hafif olunca.
Ya Ela in, bana çarpacağım.
<laughs>
Arkadaşlar ben bir tane parkura gireceğim.
Hadi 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 Ela Ela Ela.
Çok zaman harcamayacağım.
Hadi Ela.
Çünkü başka gidecek yerlerimiz de var.
Hadi Ela.
Ama biraz burada zaman harcadım gibi.
Hadi Ela. Ela tamamlayabilecek mi?
Tamamlarım.
Daha çok yer var önünde.
Çünkü hep yarıda yarıda bırakıyorum.
Hadi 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 hadi.
Tren var orada. Tren.
Çağla da dahil ol. Çağla yarıdan dahil olma. Yarıdan girme.
Kalktı.
Aa, ne kadar oyalandınız ya. Hadi.
Ben hemen geçiyorum burayı.
Hadi. Haydi. Kim bitiriyor? Kim bitiriyor? Kim bitiriyor?
Ya! Anne buradan burada mı?
Kaydıraktan kayın, geliyorum. Evet. 1, 2. 2 de tamamladı.
Zıp zıpa gidelim.
Hayır gerek yok. Hadi ben buradayım.
Ben de Çağla'nın yanına geçeceğim.
Dikkat et. <laughs> Çağla, Ela.
Çok güzel.
Şimdi de zıpla girdi bu haylaz kızlar.
Çok güzel arkadaşlar.
Nasıl zıplıyorlar? Zıp, zıp, zıp. En yüksek kim zıplıyor? Kurallar varmış ama arkadaşlar burada. Takla atmak yasakmış. Aynı zemindeki kişi zıplamak yasakmış.
İki kişi zıplamıyormuş, takla atamıyormuş.
Evet.
Kuralları varmış. Şurada yazıyor.
Ama en yüksek kim zıplayacak ona bakabiliriz. Kim en yükseğe çıkıyor? Hop. <laughs>
Evet, atacaklar. Çok yumuşak arkadaşlar. Hadi başla. En yüksek kim zıplıyor?
En yüksek kim zıplıyor?
Bence ben öndeyim.
Olabilir.
Ama boy farkından da olabilir Çağla. Yani sonuçta sen tamam bir yaş var arada ama birazcık uzunluğun var. Bence enerjinizi burada bitirmeyin. Daha çok şeyler var biliyorsunuz. Daha gezebiliriz.
Bacak açmaya çalıştım.
Hayır açma. <laughs> Belki o da yasaktır.
Arkadaşlar biz önce
Ela bizden uzaklaştı. Ela'nın yeri kapıldı.
yerde isim yapıyoruz. Ama o benim kardeşim.
Zıp zıp kızlar bunlar.
Burası bayağı bir
Zıp zıp kızlar.
Mükemmel profesör İngilizcesi. Evet öyle bir şey diyor. Your name. Your name mi? Your name ne demek?
Çağla. Hoppa.
bilerek yaptım. Ya üç deyince böyle yapıyoruz, tamam mı? Şöyle. 1, 2, 3.
<laughs>
Ya gitti. 1, oturun. 2. Gelin gelin. Daha da sıkıyorum.
Şimdi de zıp zıpa gitmek istiyorlar yine.
Balı mı? Başlı köpek balığı.
Şişme balonlara. Oo. Anneciğim şimdi kapalı. Şu an kapalı. Hadi başka bir şeyler bakalım.
Top sahası.
Evet şu anlık kapatmışlar bunları.
Anne. Ay böyle bir dans alıyorlar, ona gidelim mi? Bir dans alıyorlar, ona gidelim mi?
<laughs> Bu kızlar basketbol sahasına girdiler. Hadi bakalım kim atıyor? Hızlı. Olmadı. Başarısız deneme. Hadi. Hadi.
Yere yapıyorum anne. Ben şu fotoğraf atacağım.
Kim nereden atıyor? Ben pek anlamadım ama. Hop. <laughs> Hadi.
Taş gibi. Taş gibi. Arkadaşlar bu taş gibi.
Sert.
Olmuyor. Hadi neyse şuraya gidelim. Evet, kayma yerine gidelim. Orası daha eğlenceli.
Arkadaşlar şu şaşkın palyaçoya bakın. Trenin üstüne binmiş, orada gidiyor. Çok güzel. <laughs> Evet.
Kesin çok eğlenceli. Hadi gelin buraya gidelim.
Hadi.
Palyaço çok şaşkın ya.
Evet.
Ya alkışlıyor giderken.
<laughs> Hadi Çağla, tamamla. Kaldır ayaklarını, kaldır. Görüyoruz biz seni. Kaldır hadi hadi atla. Basma ya. Hadi bakalım.
Ela nerede?
Ela orada.
Ben bilmiyorum. Ama iki tane arkadaş var.
Bekleyin anneciğim, sıra var. Bekleyin. Anneciğim bekle. Bekle.
Ya efendim ya ben gitmem.
Siz gelin, sıradalardı ya, siz gelin.
Sonra 80 yıl önce.
Ya.
Ben
Çağla'yı gönderiyorum. 1, 2, 2, 3. Sıkı tutun. Öyle mi oldu? Ela hazır mısın?
Evet.
1, 2.
Hayır, ben kendim içeceğim.
Hayır, ben itmem gerek. Hadi.
1, 2, 3. Ay kaldır ayaklarını. Orada iki tane şişe var. Hayır, haksızlık. Sıfıra döndü o da.
Bu maçın kazananı kim olur?
Hayır, böyle tuttu.
Hadi.
Benimki beden sıfır.
2-0.
Sen sıfır. 1, 1, 2.
<laughs> Annem al ortadan alabilirsin.
Hayır, Leyla var. Sıfıra döndü çünkü böyle yaptı, böyle yapmak yok.
Biz burada minik bir tavşanlar bulduk. Bakın ne kadar güzel. Pamuk gibi. Kıpkırmızı gözleri var. Merhaba. Birisi uyuyor.
Ama burnunu oynatıyor.
Evet, burnunu oynatıyor. <laughs>
Yerken
Ne kadar tatlılar.